Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu 3 malzeme ile nefis bir un helvası tarifi vereceğim. Bakın görüntüsü kadar lezzeti çok güzel, çok beğeneceksiniz. Ben annemin tarifiyle yaptım. Ağızda dağılan böyle kumlu çok güzel bir tarif. Öncelikle 125 gram yağımızı eritiyoruz. Şimdi unumuzu çok yavaşça dökelim ve kavurmaya devam edelim. Videoda göründüğü gibi bu şekil olunca tekrar un ilave edin ve karıştırmaya devam edin. Yani sürekli bu işlemi hiç bırakmadan kavurun. Bakın böyle devamlı karıştırdım. Evet, geliyoruz en önemli kısmına. Helvanız bu kıvam aldıktan sonra çok yumuşak bir kıvam olması lazım. Altını kapatıp soğumaya bırakabilirsiniz. Sonra kaynattığımız şerbeti, ılık şerbeti ve ılık helvayı birlikte karıştıralım. Şerbet miktarı size kalmış. Yani ister fazla ister daha çok az bırakabilirsiniz. Servis tabağına alıyoruz. Öyle güzel. Ve üzerine istediğiniz desen çizip servise sunabilirsiniz. Çok lezzetli, yani gerçekten denemenizi tavsiye.